Kadim Yunanlılar ona Atlas derler Cihangir. Lafetos ve Klimene'nin çocuklarından biri. Hikayeye göre Olimpos'a saldırdığı için Zeus tarafından gök kubbeyi sırtında taşımakla cezalandırılmış. O günden bugüne dünyayı sırtında taşırmış. Taşıdığı bu yük o kadar ağırmış ki gök gürültüsünün onun feryadı, yağmurunsa gözyaşları olduğu söylenir.
Bu yüzden mi bana Atlas diyordunuz? Öyleyse benim suçum ne baba? Ben neden cezalandırıldım?
Cihangir, oğlum, hekim nerede kaldı?
Hemen alakadar oluyorum hünkârım.
Cihangir'im, benim aslan parçam. Nur yüzlü şehzadem, işitiyor musun beni? Cihangir, Cihangir, oğlum,
Bu yük çok ağır baba.
söyle.
Bu yük çok ağır baba. Çok ağır.
Ne olur bir yudum alın şehzadem. Hadi. İştahınız artacak. Hadi şehzadem ne olur. Kuvvet toplayacaksınız hadi. İştahınız artacak hadi. Bir yudum şehzadem hadi. Hadi ne olur.
Yiğit.
İçin bakın.
Çık dışarı. Cihangir'im, evvela ilacını içeceksin. Akabinde yemeğini yiyeceksin. İyileşmen için bu şart. Haydi Cihangir'im. Aç ağzını. Hadi. Haydi.
Cihangir, hadi aç ağzını. Aç. Sana içeceksin dedim. Aç ağzını. İç şunu. Aç. İçeceksin. Aç ağzını. Oğlum. İçmen lazım. İçmezsen iyileşemezsin. Aç. Aç ağzını. Aç dedim sana. Aç. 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 <clears throat> Cihangir'im. Oğlum. Geçecek bunlar. İyileşeceksin yavrum.
Hünkârım. Hünkârım validem mektup yazmış. Cihangir'in vaziyetini merak eder. Ordugâhta olanların ona tesirinin büyük olacağının farkında. Cevap yazmam icap eder.
Hiç kimseyi telaşa sürükleme. Cihangir'im sıhhatine kavuşacak. Buna mecbur.
Emredersiniz hünkârım.
Sultanım, müjdeler olsun. Nihayet haber geldi.
Oku çabuk. Ne yazmış şehzademiz?
Gazanfer Ağa yollamış. Mühim olsa gerek.
Günlerde kabuslarla uyanıyorum. Kötü bir haber mi yoksa?
Kıymetli ve kudretli Nurbanu Sultanım. Sizden haber alamadığımız için derin bir üzüntü içindeydim. Neyse ki o mübarek mektubunuz geldi de yüzümüz bir nebze olsun güldü. Şükürler olsun ki Şehzademiz Selim Hazretleri afiyetteler. Ancak Şehzademiz Cihangir'in vaziyeti pek iyi değil. Buhran içinde yataklara düştüler. Selim Hazretleri bu yüzden size mektup yazamadılar. Ancak merak etmeyin sultanım, ben hep yanlarındayım. İnşallah siz de afiyettesinizdir. Dualarım ve düşüncelerim sizinle. Ben kulunuzdan bir emriniz olur ise bildirmeniz kafi. Allah'a emanet olun. Gazanfer.
Ne sadık bir adammış Gazanfer. Geldiğim günden beri benim hep yanımda oldu. Sen de öyle. Siz olmasaydınız ne yapardım ben?
Oğlum, Cihangir. Tamam, tamam yavrum. Tamam. Tamam yavrum. Geçecek, geçecek yavrum.
Hünkârım iyi misiniz? Dışarı çıkalım, biraz hava alın isterseniz.
Şehzadem.
Bu acıya tek bir çare var. Afyon. Yoksa dinmez.
Daha değil.
Neyi bekliyoruz? Her türlü ağrı kesiciyi denedik işte. Kâr etmiyor.
Hünkârım.
Cihangir'im. Cihangir'im. Aslanım.
Ne duruyorsunuz? Bir şey yapsanıza!
Yapabileceğimiz bir şey...
Hünkârım. Eğer müsaadeniz olursa şehzademize afyon şurubu içirelim.
Afyon mu dedin sen?
Önemli olan miktarı hünkârım. Yani aşırıya kaçılmadığı takdirde hiçbir tehlikesi yok.
Şehzadem. Acınızı, acınızı dindirecek.
Lakin sırtındaki bir yük değil. Benim geldiğim yerde Tanrı'nın bir emaresi olduğuna inanılır. Şehzademiz cihana gelmeden evvel meleklerin katına uğramış. Sırtını onların kanatlarına almış.
Kim var orada?
Afyonun tesiriyle rahatladılar hünkârım. Uykuya daldılar.
Hünkârım, arzu ederseniz sizin için de bitkilerden bir şurup hazırlayalım.
Lüzum yok.
Hünkârımızın hastalığı da Şehzademiz Cihangir'inkiyle aynı. İkisi de vicdan azabından müzdarip. Biri rahmetli şehzademize kıydığı için, diğeri de buna mani olamadığı için acı çekiyor.
İşine bak sen. Bir daha da sakın destursuz konuşma.
Cihangir. Benim aslan şehzadem. Benim oğlum.
Hekimlerle konuştum, henüz vakti değil. Bana kızgınsın biliyorum. Öfkelisin. Derin bir yas içerisindesin. Lakin bu yas bir gün bitecek. Bu keder bulutları dağılacak Cihangir. Olanları unutmasan bile iyileşeceksin. Hayatına kaldığın yerden devam edeceksin. Lakin ben iyileşmeyeceğim. Zira yas tutmaya hakkım yok benim. İstesem de yapamam. Kendi ellerimle canını aldığım birinin yasını nasıl tutarım? Bu mümkün mü? Benim içimde iki Süleyman var oğlum. Biri üç kıtada cihana hükmeden bir padişah, diğeri de bir baba. Ve tahta çıktığım ilk günden bu yana padişah olan babayla savaşır durur. Çünkü ben kanın ve ölümün içinden geldim. Bizzat yaşadım, gördüm. Cenk meydanlarında bir ömür geçirdim oğlum. Ben evlat sevgisi nedir bilmezdim. Ben babamdan sevgi görmedim. Ben babam Sultan Selim Han'dan sadece korkuyu öğrendim oğlum. Ve kendi kendime yemin ettim, söz verdim onun gibi olmayacağım diye. Ve sen de gayet iyi bilirsin. Bir insan bir şeye söz verdi mi, şeytan peşine düşer. Cihangir'im, Mustafa'nın öldüğü gün kalbimde yanan kırk mum asla sönmeyecek. Tek bir tanesi bile sönmeyecek. Ben son nefesimi verene kadar.
Abi, nereye gidiyorsun?
Ben de sefere gidiyorum Cihangir. Ben yokken validem ve Mihrimah sana emanet. Kimseye bir şey söyleme, tamam mı? Korkma. Yalnız gitmeyeceğim.
Sarı kantaron, papatya ve melisa otundan bir şurup. Uyumanıza yardımcı olacaktır hünkârım.
Üf, ona mani olamıyorum. Al şunu. Ayaklarım da sızlıyor. Verdiğin merhem işe yaramadı. Ağrılarım arttı.
Günlerdir gözünüze uyku girmedi hünkârım. Yorgun düştünüz. Nikris nüksetti belli ki.
Cihangir'im nasıl?
Vaziyetleri aynı hünkârım. Afyon şurubu acılarına geçici de olsa çare oluyor. Lakin afyonun tesiri geçince şehzademiz acılarını, ağrılarını daha beter hissediyorlar.
Onu zinhar yalnız bırakma. O benim kıymetlim.
Sanki hünkârımız orduyu buraya kadar abimin canını almak için sürüklemiş. Ne Tahmasp'ın adını anan var ne Acemlerin. O büyük kin, öfke uçtu gitti kayboldu.
Şehzademiz Cihangir'in vaziyeti de hünkârımızı pek sarstı. Bu haldeyken aklının cenkte olmaması gayet tabii.
Cihangir nasıl oldu paşa?
Hekimler acısını dindirmek için afyon şurubu vermeye başlamışlar.
Şehzadem, kardeşinizi bir an evvel ordugahtan gönderin. Burada kaldığı müddetçe acısı dinmez. Onun bu halini gören hünkârımız da azap içinde. Şehzade Cihangir payitahta dönmeli.
Bunu hünkârımıza nasıl söylerim Ahmet Paşa? Kimse yanına dahi yaklaşamıyor.
Ben söyledim lakin cevap vermediler. Belki siz cesurca karşılarına...
Hayır paşa, hayır. Bunu yapmayacağım. Kimler hayatta kalır biliyor musun paşa? Gerektiğinde kaçmayı ve kenarda durmayı bilenler. Sana da aynını tavsiye ederim. Zira cesaret kafi gelseydi, Mustafa abim şu an hayatta olurdu.
Kim var orada? Kimsin sen? Seni hünkârımız gönderdi değil mi? Niyetin bana yemek yedirmekse hiç uğraşma. Demek sen de şiir seviyorsun.
Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Ne zaman yıkılıp gidecek bu güzelim kubbe?